İnanılmaz iyi değil mi? <laughs> İndirimden aldıklarımı göstermeye geldim. Öncelikle şu atletler var ya. Şöyle. Şu üzerimdeki de aynısından. Muhteşem. Kalıbı muhteşem. Gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle. Üzerimde var diye tekrar denemeyeceğim. Bu. Şöyle bir müslin pantolon aldım. Şöyle. Rengi çok güzel. Kumaş da tok bir kumaş. Bunların hepsini deneyeceğim bu arada. En güzeli, en beğendiğim şu yelek. Çok güzel duruyor. Rengi de inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim. Arkadan ayarlanabilir. Kışlık bir elbise aldım. Bayağı kalın bir kumaşı var. Ama çok güzel. Kalıbı çok güzel duruyor. Bir de şöyle bir üst aldım. Kollarından biraz zor görünüyor ama. Şöyle kolları olan şöyle bir üst aldım. Şimdi hepsini deneyip geliyorum. İlk parça bu. Şöyle. Boyu falan çok iyi. Şöyle. Ben yeleği bununla düşünmüştüm. Şöyle. Çok güzel oldu. Yeleğin rengine bayıldım. Sırf bu pantolonla giyebilmek için almıştım ben bunu. Ve rengi çok güzel oldu. Ya beyazla tam. Elbisenin kalıbına bayıldım. Şu vatkaları inanılmaz iyi duruyor. Ve jilet gibi tam oturdu. Çok güzel. Öyle. Ben aldıklarımın bedenini açıklama kısmına yazacağım. Öpüyorum.